Ey mavi göklerin beyazla kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son ötesi. Işık ışık dalga dalga bayım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde kokunu keder, gölgende bana da, bana da ver. Sabah olmasın, günlerde olmasın, ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi Karadağ'a götürdüğü gün kızılığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, haşım, yeryüzünde yer beğen, nereye dikmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.